Ekranların en sevilen kızları şimdilik 6 kişilik gruplarıyla maceralarına devam ediyor. Her gün yeni kötülükler ve zorluklarla mücadele etmek zorunda kalan karakterlere hayat veren Kırgın Çiçekler'in sempatik oyuncularıyla karakterler üzerine bir anket yaptık ve bakın ortaya neler çıktı.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk.
Başlarına gelmeyen bela, önlerine çıkmayan zorluk kalmadı. Buna rağmen ayakta kalmayı başardılar. Biz de Kırgın Çiçekler'in setinde güzel oyunculara dizinin en güçlü karakterini sorduk.
Songül.
Songül galiba. Songül elebaşı, hırçın, hırslı. Songül.
Her zaman her konuda yardımcı olan o. Hep onun fikrine göre hareket ediyoruz hepimiz. O yüzden bence en güçlümüz Songül.
Ya ağlamasana. Ya tamam gel buraya ya.
O kadar sürede komada kalan insanda beyin mi kalır?
Hatırlayacak tabii ki. Kardeşlerini de hatırlayacak. Aynı zamanda siz ne kadar fena bir kadın olduğunuzu da hatırlayacak yani. Annenle babanın fotoğrafını çerçeveye koymak isteyeceğini düşündüm.
Yapımda yetimhane kızlarının hayatını içinden çıkılmaz hale getiren pek çok kişi var. Sıradaki isim Kırgın Çiçekler'in en kötüsü.
Defne. <laughs> Herhalde Defne'dir.
Ya benim için Kemal. <laughs> Ama genel olarak Nazan'ı söyleyebilirim. Kemal herhalde. Yani nedeni çok bariz ortada bence. Peşimizi bırakmıyor. Devamlı kötü düşünüyor. Nazan var benim en büyük baş düşmanım. Nazan, Defne. Onlar da var. Aslında düşününce bir sürü var kötü karakter.
Ver şu CD'yi, ver. Bir an önce ayrılayım şuradan, kimse görmesin.
Vallahi olmaz. Siz önden buyurun Nazan Hanım. Parayı ver önce, parayı.
Al. Al Allah'ın cezası.
Hocam, bu kız kopya çekti yalnız, gördüm. Hocam yalan söylüyor, ben kopya çekmedim. Hocam gördüm, isterseniz çantasına bakın.
Aa, ben <laughs> olabilir miyim acaba? Yani mutlak kötü Kemal galiba. Çünkü sebepsizce kötü yani. Ama Banu da onun ardından gelir. <laughs> Çok kötü var.
Bence Nazan'la Banu kapışırlar bu konuda. Banu bence çok kötü bir karakter yani. Gerçek hayatta onun gibi bir anne var mıdır bilemiyorum. Gerçekten bayağı kötü bir anne.
Anne ben de senin bana böyle davranmana dayanamıyorum ya, dayanamıyorum. Hadi git artık. Hadi. Ya ne yapıyorsun? Hadi. Ben neyim? Ben de varım, ben de senin kızınım.
Değilsin. Ben seni sadece doğurdum.
Yapımın en saf karakteri konusundaysa neredeyse herkes aynı kişide uzlaşıyor.
Kesinlikle Kader. Bence. <laughs> Bence Kader. Kader.
En saf Kader.
Annesi konusunda artık gerçekten <laughs> fenalık bastı yani. Şu farkı görmesi lazım ama ne olursa olsun her zaman anneci. O yüzden böyle daha saf, her şeye böyle daha ani tepki verebilen bir karakter olarak Kader'i görüyorum.
Ders parasını ne yaptın Kader?
Hocaya verdim. Niye soruyorsun ki?
Bak Emre Hoca ile konuştum. Seni tanımıyor bile. Derse falan gitmemişsin yani.
Özel ders parasını anneme veriyorum.
Aha bak, yeni ayakkabı aldı kendine. Sen boğazından kesip elindekini avucundakini veriyorsun. Bu insafsız süsünün peşinde.
Banu karakterine hayat veren Birgen Engin çekinerek de olsa farklı bir cevap veriyor.
<laughs> Beni öldürecek söylediğim için ama Mesude. <laughs> Mesude. Yani Mesude işte saflığını da yani anlayamıyoruz ki hani o da bencilliğinden mi saf ayağına yatıyor yoksa gerçekten mi saf yani?
Mecburiyetten yapıyorum bunu anne. Sen kendini kurtardın sayılır. 17 oldun artık. Ama benim karnındaki kardeşini düşünmem lazım. O da mı babasız kalsın?
Ve geldik yapımın en gıcık karakterine. Bakalım başarılı oyuncularımız 2 sezondur en çok kime sinir olmuşlar?
Defne. Net o yani, bence net. <laughs>
Defne tabii ki. Çünkü bir türlü peşimi bırakmıyor. Devamlı kötü şeyler düşünüyor. Devamlı kendi çıkarı uğruna beni perişan hallere sokuyor. Yani Defne kesinlikle.
Defne. Defne. Kötülüğe özenmek çok sinir bozucu çünkü.
Defne. Yani kızlara kötü davrandığından dolayı onları sürekli bir hani kafasında bir tilkiler dolaştığı için sanırım Defne.
Of, yine mi geldin kızım sen ya? 7/24 şu ezik suratını görmekten bıktım artık.
Defne. Meral bizim misafirimiz. Biraz kibar ol istersen.
Olur canım, kibarca söyleyeyim o zaman. Ezikciğim, lütfen evimizden defolup gidebilir misin? Teşekkürler.
Her dramda olduğu gibi Kırgın Çiçekler'in de eğlenceli anları ve neşeli karakterleri var. İşte ekibin bu konudaki favorisi.
Meral tabii ki. Yani en eğlenceli karakterimiz o zaten. Onunla olan sahnelerde keyifle oynuyorum açıkçası. Onu izlemekten de keyif alıyorum. Hepimiz, bütün kızlar da keyif alıyor. Meral o yüzden.
Meral. Çünkü yani böyle en olmadık durumda bile bir şekilde şaka veya bir hal hareketleriyle insanları en azından tam ağlarken bir şekilde gülümsetebiliyor bence.
Kader, hayale dalmayacaksın, suya dalacaksın.
Arkadaşına güldüğüne göre sen bayağı iyisin galiba. Hadi bakalım sıra sende.
Şimdi benim 250 gram fazlam var da. Ay bana tüyo verir misin? Sen taş devri diyeti mi yaptın yoksa Miami mi?
Ya bu saf kadar en iyi arkadaşın olduğunu zannediyor. Şu kızın, yani benim. Kalbinde ne kadar büyük yer kapladığımı şu salağa söyler misin? Kesinlikle Aliş, yani Aleyna. Biz ona Aliş diyoruz sette. Aleyna normal hayatta da çok komik bir kız. Sürekli bizim geldiğinde de sete enerjimizi yükseltir. Karakter olarak da Meral karakteri çok tatlı ve çok komik bir karakter.
Yani hali tavrı çok komik, kendisi de komik, Aleyna da komik, Meral de komik.
Birgen Engin yapımın en eğlenceli karakteri sorumuza cevap olarak bizim de çok güldüğümüz bir ismi veriyor.
Ben Neriman'a gülüyorum. <laughs> Neriman'ın hallerine gülüyorum.
Ben misafir edeyim sizi diyeceğim ama...
Madem ısrar ediyorsun, peki. İlaçlama bitinceye kadar sendeyim.
Öyle gelişigüzel konuştu işte.
Sen çocuğa boş boğaz mı diyorsun?
Yok canım, öyle bir şey demedim. Ne alakası var? Hayır, çok iyi niyetlidir Toprak. Böyle düşünmeden konuşuverdi işte.
Boş boğaz işte.
Ve anketimizin sonuna doğru gittikçe romantikleşiyoruz. Kırgın Çiçekler'in sevilen oyuncularına eğer okul balosunda kral ve kraliçe seçilseydi bu ünvanlar hangi çifte giderdi diye sorduk.
Ya Eylül Serkan ya da Songül Güney. Ama Güney ne yap eder? Kesinlikle kral ve kraliçeyi ikisi olurdu bence.
Ama bu çok zor. <laughs> Aslında şey olabilir. Songül'le Güney.
Songül'le Güney olurdu büyük bir ihtimal. En güzel çift onlar olduğu için onlar hak ediyor.
Songül'le Güney.
Tabii ki Güney'le Songül falan <laughs> diyormuşum. Bence kesinlikle Songül'le Güney.
Şu gördüğün kız var ya. Ben bu kızı deli gibi seviyorum biliyor musun? Songül! Senin için havai fişekler!
Seviyorum ulan ben seni.
Ben de seni seviyorum lan.
Kırgın Çiçeklerle ilgili
merak ettiğiniz her şey,
tüm detaylar her zaman Dizi TV'de.
<laughs>